Ah Aslı, şu evinin rengi, şu dekorasyonun, şu pembe koltuk beni o kadar rahatlatıyor ki. Gerçekten bugün birazcık seninle şu kahveyi içip kendime gelmek istiyorum. Çünkü aşırı derecede, aşırı derecede sinirliyim. Biliyorsun değil mi sebebini? Laura beni çıldırtıyor Aslı. Bildiğin beni çıldırtıyor. Evet evet duydum. Marketi birbirine katmışsın. Ne oldu da o kadar kavga ettin o markette, herkes sizi konuşuyor. Ay daha ne olsun? Daha ne olsun? Yani yazlığa geldik. Alışveriş yapılacak. Dağ gibi çamaşır birikmiş. O gün için her şeyi düzenleyelim diye konuşuyoruz bir gün önceden. Hanımefendi o güne kurs yazıyor. Gitti gelmedi. Bırak gece yarısı döndü. Ya bir direksiyon kursu bu kadar sürer mi? Nasıl yani? Nasıl direksiyon kursu anlamadım. Ya direksiyon kursuna yazılmış. Araba kullanamıyor ya doğru düzgün. Buraya gelince özendi. Arabayı ben de kullanacağım, ben de kullanacağım. Neymiş? Direksiyon kursuna yazılacakmış. Ders alacakmış. O güne de ders koymuş. Ya defalarca söyledim. Sen benim çamaşırlarımı giyiyorsun. Birikmiş orada çamaşırların yıkanması lazım dağ gibi. Market alışverişi yapacağız. Evde doğru düzgün bir şey yok. Ama beni dinlemiyor. O gün söz veriyor markete gelecek diye gelmedi. Ay elimde bir sürü şey, aldıklarımın yarısını bıraktım ya. Anlatamam sana yani. O kadar sinirlendim, yarısını bıraktım Aslı, inanmazsın. Çünkü tek başıma alışveriş yapmaktan hoşlanmıyorum. Market alışverişi yapmak istemiyorum. Sonra aldıklarımı beğenmiyor. Ay bunu da almamışsın. Ay şu da eksik. Ay bu da eksik. E gelseydin sen de yardım etseydin değil mi ama? Neyse neyse. Canını sıkma canım, sen de o kadar abartma. Yani bir şekilde toparlarsınız biliyorsun, o birazcık, yani Laura birazcık böyle çok sorumluluğunu bilen birisi değil. Söz verdi mi çok sallamayacaksın, unutuyor geçiyor. Evet işte ben de ona çıldırıyorum zaten. Hep böyle yapıyor, tek bırakıyor beni. Ay neyse neyse. Ay ne kadar güzel kurabiyeler yapmışsın. Aslıcığım çok teşekkür ederim. Vallahi bu kahvede müthiş iyi geldi bana. Afiyet olsun. Ben de bu kurabiyeleri çok seviyorum. Geleceğini çok böyle ani haber verince çok fazla bir hazırlık yapamadım. Ama evet bu kurabiyeler gerçekten güzel oluyor. Annemin tarifi. Ay evet doğru söylüyorsun. Eskiler her zaman çok güzel. Ay şu dantele de bayıldım. Şu dantel örtüyü de annen mi örmüştü? Evet evet ondan kalma. Ya Aslı bir şey söyleyeceğim. Sen baya baya yerleştin buraya. Artık kışları da dönmüyorsun. Nasıl gidiyor burada hayat? Yani fena değil. Sonuçta burası küçük yer. Yazın biraz daha kalabalık oluyor. Kışın da biraz daha sessiz, sakin. Biliyorsun tenis kursu veriyorum burada. Aa evet, fark edilmeyecek gibi değil. Yani bakar mısın bacaklarındaki kaslara, inanamıyorum. Nasıl bu hale geldin?
Yani çok fazla oynuyorum. İşte tabii öğrencilerim de var. Onlara kurs verince böyle oluyor. Bütün gün tenis oynayınca ben de oynuyorum. Kurs derken kaç yıl oldu yani? Betty'cim neredeyse 10 yıldır buradayım. Dönmüyorum artık şehre. Oradaki evi de kapatmayı düşünüyorum. Ah, gerçekten mi? Kesinlikle burada mı kalacaksın yani? Tabii tabii 10 yıl oldu diyorum ya, dönmüyorum. Aa, küçük yerde yaşamak zor değil mi Aslı? Yani ne bileyim hani biz yazın geliyoruz. Evet burası güzeldi. Ne bileyim hani kışın çok sıkılmıyor musun? Neler yapıyorsun başka? Yok canım, çok öyle sıkılacak bir durum yok. Sonuçta burada da yaşayan insanlar var. Yani tenis kursu, İngilizce dersi derken böyle geçiyor. Hem paramı kazanıyorum hem de doğayla iç içe yaşıyorum. Yani çok da dönmeyi düşünmüyorum aslında. Buraya yerleştim kaldım. Her şey doğal ve çok güzel. Evet, çok özeniyorum. Gerçekten bak Aslı, ben de böyle bir hayat istiyorum ama ne yazık ki oradaki işi bırakamıyorum. Yani şuraya 2-3 ay dönüyoruz ya, deşarj oluyorum, sonra da sıkılıyorum ama bir yerde. Herhalde böyle yoğun böyle şehir hayatına alışkınız. Yani bu radikal kararı vermek çok da gerçekten kolay bir şey değil. Seni bu konuda gerçekten tebrik ediyorum. Bu arada sen o koltukta rahat mısın gerçekten? O koltuğu çok seviyorsun. Aa yok yok, ben burada çok rahatım. Bu pembe koltukta oturmayı gerçekten özlemişim. Senin şu renkli evine bayılıyorum. Rengarenk. Hele şu tel dolap. Allah'ım bunu nereden aldın Aslı ya? Yani artık kalmadı bu eski dolaplardan. Evet bu çok eski. Annemin evindeydi. Belki görmüşsündür daha önce. Sonra işte buraya getirdim. Buraya da çok yakıştı, kaldı böyle. Koltuğum biraz eskidi, onu değiştirmek istiyorum ama bu renkte pek bir şey bulamadım. Böyle rahat ve işte pembe renkte olsun istiyorum ama bakalım, daha tam istediğim gibi bir şey bulamadım. Aa, değiştirme, benim oturduğum koltuğumu değiştireceksin. Ay ben bu koltuğun rengine hastayım, bayılıyorum. Ha yok yok, onu değil. Benim oturduğum koltuk biraz eskimiş gibi de onu değiştirmeyi düşünüyorum ama daha tam karar veremedim. Bakacağım, mobilyalara çok dokunmak istemiyorum Betty. İstediğim gibi böyle bu tarzda bir şey henüz burada bulamadım. Şehirden getirmek de birazcık pahalıya geliyor. O yüzden şu anda çok ellemiyorum. Ay Aslı'cığım elleme. Gerçekten elleme. Bayılıyorum senin şu renkli evine. Çok güzel. <laughs> Teşekkür ederim. Biliyorum çok sevdiğini. Evet. İyi ki geldin Betty. Birazcık daha sakinleştin sanki. Değil mi? Aa, evet biraz daha iyiyim. Bu kahve de çok iyi geldi. Seninle sohbeti de özlemişim Aslı. Kaç zaman oldu değil mi? Yani bir gidiyoruz bir daha da yaza kadar uğrayamıyoruz. Çok iyi geldi. Evinde zaten çok müthiş bir huzur, bir elektrik var. Çok seviyorum burayı.
Teşekkür ederim canım. Her zaman gel. Ama Laura ile aranı artık düzeltmelisin. Yani ona da sorumluluk yüklemelisin. O da yapacağı bütün işlerin planını bilmeli. Yani direksiyon kursuna gidebilir ama mutlaka ona da iş yükü vermelisin. Örnek veriyorum, mesela yemek de yapmayı öğrenmeli. Biliyorsun çok yemek yapmayı da sevmiyordu. Ah, hem de hiç sevmiyor. Her şeyi üstüme bırakıyor. Ben de çok öyle yemek yapmaktan hoşlanan biri değilim. Ama yapmaya çalışıyorum. Geliyor hazıra konuyor. Hayır yani ikimiz şu an buradayız. Annemler yurt dışından gelince ne olacak? Düşün ki onlar geldi. Yani bu sorumsuzluk nedir böyle? Hiç mi yani yardım etmeyecek bana? Her şeyi ben mi yapacağım? Yok canım, annenler gelince destek olur. Sonuçta annen de yapacak. Gerçi bu sene gelip gelmeyecekleri konusunda çok bir fikrim yok. Gelmeyi de pek düşünmüyorlarmış. Aa öyle mi? Neden? Aa bilmiyorum, orada mutlular Aslı ya. Ya oraya bir gittiler, yerleştiler, onlar da orada kaldı. Evi kapatıp bizim de oraya gitmemizi istiyorlar ama ben açıkçası gidemiyorum. Burada mutluyum. Ah Betty'cim, mutlu olduğun yerde yaşamalısın. Ben de burada çok mutluyum. Gerçekten burası bana huzur veriyor. Yani doğası, havası. Siz yazın geliyorsunuz, çok fazla bir şey anlayamıyorsunuz. Çünkü burası yazın gerçekten çok kalabalık. Ama kışın çok sessiz, sakin, doğal ürünler bulabiliyoruz. Zaten haftanın her günü çalışmıyorum. İşte tenis kursları veriyorum. Burada da bir sürü öğrenci var tenis öğrenmek isteyen. İngilizce öğretiyorum. Biliyorsun İngilizcem var. İngiltere'de doğmuştum. Orada çocukluğumun geçmesi benim için çok iyi oldu. Ah bilmez miyim, bilmez miyim? Gerçekten bu dil konusunda başka bir yerde ilkokulu okumak falan müthiş iyi geliyor. Daha rahat öğrendiğin için, tabii senin bir de böyle ana dilin gibi müthiş öğretiyorsundur eminim. Evet, öğrenciler ve aileleri bu açıdan çok mutlu ve memnunlar. Çünkü erken yaşta dil öğrenmek gerçekten çok önemli. Erken yaşta öğrenildiğinde hiç unutulmuyor. Bir iki dili, hatta iki üç dili birden bütün öğrencilerin, çocukların öğrenmesi çok önemli. Aa biliyorum biliyorum Aslı, biliyorsun benim de Almancam var ama yani kullanmaya kullanmaya yine işte birazcık yardımcı oluyor bana tabii ki o dil ama çok fazla konuşmayınca birazcık köreliyor. Aa yok yok, sakın bırakma, bunun üzerine gitmelisin. Yani dil çok önemli ama konuşmayınca unutuluyor gerçekten. Biliyorum, biliyorum. Evet haklısın. Biraz daha bunun üzerine çalışmam gerekiyor. Ay Aslı, seni gördüğüme gerçekten çok memnun oldum. Şu evinin rahatlığı, huzuru. Ay bu kaçıncı söyleyişim bilmiyorum ama gerçekten müthiş bir elektriği var. Ah çok mutlu oldum ama bak mutlaka plan yapalım. Yani buraya gelmişken bir plan yapalım. Bir balık yemeye gidelim. Bir denize falan beraber girelim. Herhalde hep çalışmıyorsun değil mi? Birazcık zaman ayırırsın.
Yok yok, ayırırım. Yani ders ve kurs saatlerime göre planlarız canım. Hiç sorun değil. Sen de Laura ile ilgili çok sıkıntı yapma. Bak bayağı bir strese girmişsin. Markette herkes bu konuyu konuşuyor. Ne kadar çok yayıldı o günkü tartışmanız ve kavganız. Birbirinize girmişsiniz bir kadınla. Ay sorma, arkama geçmiş bir paket salça almış. Söylesene yani önüne geçeyim diye, sıranı bana ver desene, sesi de çıkmıyor. Beklediği için sinirlendi. O sinirlendikçe konuştu. O konuştukça ben sinirlendim. Kasiyer desen zaten müdahale etmiyor hiçbir şey. Gerçekten o gün çok sinirliydim. Neyse üstüne hiç konuşmayalım. Kapatalım bence artık o market konusunu ama bayağı bir rezil etti beni yani. Gidip kasiyerle de konuşacağım bir ara, oradaki bayanla. Yani düzelteceğim bu durumu. Beni tanıyorlar canım. Kaç yıldır gidip geliyorum yani. Kavgacı bir insan mıyım ben? Aa, ya Laura hakikaten bazen sinirlerimi tepeme çıkarıyor benim. Onu idare etmek istiyorum ama ya bu tatil burnumdan gelmese iyi. Gerçekten bu konuda çok sinirliyim. Aslı yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Neyse canım, sakin ol Betty'cim. Uzatmayalım, boş ver. Düzelir. Kasiyer hanım zaten hepimizi tanıyor. Sonuçta burası küçük yer. Herkes birbirini tanır. Hadi canını sıkma, iç kahveni artık. Kurabiyelerden de yemedin. Tadına bak. Aa hayır hayır, baktım ben. Ya ilk oturduğumda ağzıma atmıştım biliyorsun, diyetteyim. Birazcık da buraya gelince kilo aldım. Biraz daha dikkat ediyorum ama bir iki tane daha yiyeceğim. Eline sağlık. Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Afiyet olsun şekerim. Sevindim. Bak rahatlamana birazcık iyi geldi. Hadi bakalım. Yani anlat bakalım sen neler yapıyorsun? İşler nasıl gidiyor? <laughs> Ay onu hiç sorma. O konuya hiç girmeyelim. Buraya geldim, başımı bilgisayardan dahi kaldıramıyorum. Ay bilmiyorum. Yine stres bastı beni. Tamam tamam, kapattım konuyu. Hadi sen kahveni iç. Hadi tatlım. Biraz daha sakinleş. Sonra çocukluğumuzla ilgili konuşalım. Anılarımızı depreştirelim, ister misin? Ay bayılırım Aslı. Beraber büyüdük değil mi? Ay ne güzel bir çocukluk geçirdik biz. Evet evet, biraz onlardan söz edelim şekerim.